Toprak Gayrimenkul'den hepinize merhabalar. Türkiye'nin saklı cennetlerinden biri olan Kırklareli, hem yatırımcılar hem de doğayla iç içe yaşamak isteyenler için eşsiz fırsatlar sunuyor. Muhteşem doğası, temiz havası ve verimli topraklarıyla Kırklareli, geleceğin gözde yatırım bölgelerinden biri olmaya aday. Neden mi Kırklareli? İstanbul'a yakın konumu ile büyükşehir stresinden uzak, huzurlu bir yaşam, yüksek verimli tarım arazileri ve geniş yatırım olanakları, denize kıyısı olan doğal güzellikler ve eşsiz doğa manzaraları. Konum olarak Kırklareli ve çevresinde yatırım değeri hızla artan bölgeler, büyüklük olarak küçük metrekarelerden geniş tarım arazilerine kadar farklı seçenekler ve kullanım alanı olarak tarım, hayvancılık, villa yapımı, hobi bahçesi ve yatırım amaçlı. Şimdi bu eşsiz fırsatı kaçırmayın. Kırklareli'nde değerine değer katan arsa ve tarla seçenekleriyle geleceğe yatırım yapın. Ayrıntılı bilgi için ve yerinde keşif için bize hemen ulaşın.